Merhaba sevgili takipçiler. Sizlere adeta şok etkisi yaratan bir gelişmeyle geldik. Ünlü oyuncular Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş, sosyal medyada birbirlerini takipten çıktı. Bu sürpriz gelişme sonrası kafalarda tek bir soru var. Neler oluyor? Yağmur Yüksel, geçtiğimiz gün katıldığı ödül töreninde kameralara poz verdikten sonra basının sorularını yanıtladı. Gelen sorular arasında en çok dikkat çekenlerden biri şuydu. Barış Baktaş Bey'le karşılıklı olarak birbirinizi takip etmeyi bıraktınız. Bunun sebebi nedir? Ancak Yağmur Yüksel, bu soruya oldukça gizemli bir yanıt verdi. O konuda pek konuşmak istemiyorum. Bu kısa ama net cümle, söylentileri daha da alevlendirdi. Peki sizce bu sessizliğin ardında ne yatıyor? Aşk bitti mi? Yoksa aralarında çözülmeyen bir anlaşmazlık mı var? Yorumlarınızı bu videonun altına bekliyoruz. Ayrıca ikili arasındaki sorunun çözümü için önerilerinizi de bizimle paylaşmayı unutmayın. Takipte kalın, perde arkasındaki gerçekleri birlikte keşfedelim.
Öyle görüyorsun bence. Teşekkür ederim güzel görenler için. Çok sağ olsunlar.
Barış Bey'le takipten çıktınız ve Barış Bey'le takipleşmiyorsunuz. Bunun sebebi nedir acaba? Bunu öğrenebilir miyiz sizden?
Konuyla ilgili çok konuşmak istemiyorum. Teşekkür ederim. Her şey yolunda, her şey iyi gidiyor. Gayet güzel. Teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
En son
Evet.
Var, var. Birkaç aklımda e, görüştüğümüz, konuştuğumuz projeler var. Umarım en hayırlısı olur. Teşekkür ederim.
Efendim zaman zaman da böyle Instagram storylerinizde özellikle böyle müzik performanslarınızı izliyoruz. <laughs> Böyle bir hani hayranlarınız da bunu çok merak ediyor. Bunu bir albümle falan taçlandırmayı düşünür müyüz? Var mı böyle bir iddiamız?
Asla yok. E, sesimi de beğendiğim söylenilemez. Sadece çok eğleniyorum.
Ama öyle demeyin.
Gerçekten şarkı söylemeyi çok seviyorum. Dans etmeyi, müzik dinlemeyi e, çok sevdiğim için eğlendiğim anları paylaşıyorum kendimce, kendi halimce.
Peki.